Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, maalesef üzücü, acı bir haberle karşı karşıyayız. Cenaze dönüşü, feci kaza, çok sayıda yaralı var maalesef. Konya'da katıldıkları yakınlarının cenazesinden dönenleri taşıyan minibüs, Kars'ın Sarıkamış ilçesinde maalesef şarampole yuvarlandı değerli izleyicilerimiz. Kazada ikisi ağır, 18 kişi yaralandı. Alınan bilgilere göre kaza sabah saatlerinde Sarıkamış Selim Karayolu'nda meydana geldi. Ufuk Yaşar Erekinci idaresindeki 36 Adana Edirne 500 plakalı köy minibüsü Sarıkamış Selim Karayolu'nun Bozat köyü yakınlarında sürücünün kar yağışı nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kazada minibüsteki 18 kişi yaralandı. Olay yerine çok sayıda ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Sarıkamış ve Kars'taki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alınırken yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun diyoruz ve yaralı ve ağır yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Umarım iyileşir ve sağlıklarına kavuşurlar. İlgili vatandaşlarımızı da olaydan haberdar etmiş oluyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız önemli olay ve bilgilerden anında haberdar olursunuz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.